Gelişmeleriyle tablomuzu değerlendirmek üzere Yeni Akit Gazetesi Ekonomi Müdürü Buğra Kardan bizlerle. Buğra Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Ziya Bey.
Evet, bugün tablomuza baktığımızda dolar ve eurodaki hareketlilik biraz farklı ve Brent petrolde ciddi anlamda bir düşüş kaydetti.
Evet.
Altında da yükseliş devam ediyor.
Evet.
Tablomuzu ve günün ekonomik gelişmelerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bugün tabii döviz, altın ve özellikle hisse senedi piyasasına baktığımızda bir manşet atacak olsak belki Trump etkisi diyebiliriz buna.
Hı hı.
Şimdi tabii gram altında korunaklı ve güvenli liman özelliğinden ötürü bir artış görüyoruz. Onsa da bağımlılık söz konusu burada. Şu anda tabii Trump'ın özellikle koltuğuna oturacak olması belki de oturmuş durumda.
Hı hı.
Özellikle tabii yeni dönemde atılacak adımların belirsizliğinden ötürü altında bir nevi sıçrama veya bir yükselişe sebebiyet verdi. Burada tabii yatırımcı özellikle siyaseten belirsiz dönemlerde ya kendini korumaya almak için bekle gör moduna gider ya da gram altına veya az önce de belirttiğimiz gibi diğer metalara yatırım yapar.
Hı hı.
Bu hem ülkemiz için hem de dünya için geçerli bir durum. Gram altında şu an 3098 civarındayız. 3100'ü geçeceğini düşünüyoruz en yakın, en kısa süre içerisinde. Yine paladyum ve platinde de ve diğer metalarda da yükselişin bir müddet daha devam edeceğini yine tahmin ediyoruz.
Bu arada şunu da sormak istiyorum.
Buyurun.
Biliyorsunuz Donald Trump ve eşi Melania Trump kendi adına kripto para çıkardı ve çok sert bir yükseliş var.
Evet. Evet. Evet.
Kripto piyasasını nasıl etkileyecek bu durum?
Şimdi tabii özellikle Trump'ın kripto piyasalarla alakalı, kripto para piyasalarıyla alakalı dediğimiz gibi açıklamaları vardı daha evvel.
Hı hı.
Burada tabii özellikle kripto para gezegenine çevireceğini özellikle Amerika'yı belirtti ki bununla alakalı tabii düzenlemelerin de ve paketlerin de sinyalini verdi.
Hı hı.
Burada tabii Trump'ın gelişi, koltuğa oturuşuyla beraber büyük bir sıçrama söz konusu oldu. Özellikle Bitcoin tarafında. Bu yüksek prim halinin Bitcoin ve özellikle diğer kripto paralarda belirgin bir şekilde hissedileceği bir dönem olacak bu dönem.
Hı hı.
Tabii özellikle burada Trump'ın kripto paralarla alakalı serbestleştirici ve esnetici tavırlarının nereye varacağı ve bu süreci nereye taşıyacağı da merak konusu olmakla beraber Burada özellikle yatırımcı için önemli bir fırsat, önemli bir imkan alanı görülüyor. Trump bu alanı çok önemsiyor. Bu alanı hem Amerika özelinde hem de dünya genelinde genişletecek gibi gözüküyor. Burada tabii baktığımızda yatırımcı için ise önemli bir seçenek, belki de korunaklı bir liman doğuyor.
Hı hı.
Ama dediğimiz gibi bu kripto para piyasalarının gözetimi, denetimi de şart. Çok sert ve derin spekülasyonlarla karşı karşıya kalma ihtimali ve olasılığı göz önünde bulundurulmalı mutlaka.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve buna dönük regülasyonlar ve önlemler geliştirmek bir zorunluluk, artık kaçınılmaz bir hal diyebiliriz.
Hı hı.
Evet.
Buradan şunu da çıkartmak mümkün mü artık, eğer tedbir alınmazsa her milyarder kendi adına bir para basabilecek mi? Kripto noktasında.
Evet. Evet. Tabii baktığımızda Trump burada önemli bir nüfuz alanına işaret ediyor. Bir taraftan tabii Amerikan sermaye çevrelerini de temsil eden ve onlara da ön ayak olan bir hamle yaptı. Burada dediğimiz gibi denetimin olmaması ve belli kriterlerin bulunmaması piyasaya giriş çıkışlarla alakalı bazı sakıncalar, riskler teşkil edebilir.
Hı hı.
Burada da dediğimiz gibi hem dünya genelinde hem de özellikle burada bazı ülkelerde spekülasyonu ve yatırımcının zararını görmesini engelleyici önlemler almakta fayda var.
Peki.
Şimdi tabii döviz cephesinden devam etmek isterim.
Hı hı. Lütfen.
Döviz cephesinde de baktığımızda Euro'da bir artış görüyoruz. Önemli bir artış ve ki bu 37 liranın da üzerine taşıdı. %2'ye varan bir artış söz konusu oldu.
Hı hı.
Burada tabii özellikle dolarda da bir prim hali var ama burada dolarda yatay, euroda ise dikey bir primlenme hali var. Benim anladığım kadarıyla burada Trump'ın özellikle Avrupa'ya bakış açısı ve özellikle Avrupa'nın Trump'la ilgili algısı öne çıktı ve tabii Euro'da haliyle bir talep doğdu. Bu talebin geçici olduğu kanaatindeyim. Özellikle tabii Trump'ın yeni dönemde yapacağı Euro bölgesi tarafından, Avrupa tarafından takip edilecek. Ama tabii geçmişte karşı karşıya kalınan vergi misillemeleri, ticaret yaptırımları burada da tabii halen bir korku olarak veya bir Demokles'in kılıcı olarak duruyor karşımızda.
Evet.
Şimdi borsa kısmına geldiğimizde ise borsada da 10.000 civarının yeniden aşıldığını gözlemliyoruz bir aranın ardından.
Hı hı.
Tabii burada da fon akışının Türkiye'ye devam ettiğini söylemek mümkün.
Hı hı.
Çünkü borsa tarafında özellikle Türkiye şu anda yatırımcıya reel getiri açısından en büyük kazancı sağlayan enstrüman konumunda. Şimdi tabii bu hisse senedi piyasasına girişler var, yatırımcı girişleri, fon akışları var.
Hı hı.
Bunun yanı sıra özellikle şirketlerin de tabii halka arz noktasında talepleri var. Bu talepler devam ettikçe ve fon akışları sürdükçe Borsa İstanbul tarafında da yeni rekorlar, yeni ralliler görmememiz için bir sebep yok.
Hı hı.
Ama dediğimiz gibi burada borsada tabii sıcak para ve fonlar cirit attığı için tabii en ufak dış siyasi gelişmeler dahi bir kırılganlık oluşturabiliyor. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi küresel piyasalara değinmek istiyorum izninizle.
Hı hı.
Şimdi küresel piyasalarda evet Trump'tan bahsettik. Trump'ın özellikle açıklamaları çok yakından takip ediliyor. Ticarette ve ekonomide ne gibi adımlar atacağı, ne gibi politikalar izleyeceği tabii soru işareti halen.
Hı hı.
Çünkü bu özellikle geçtiğimiz dönemde Çin'le bayağı bir ticari açıdan kavgalıydı. Misillemelerini hatırlıyoruz, vergi yaptırımlarını anımsıyoruz.
Hı hı.
Burada bunun devamı gelecek midir? Gelme ihtimalini ben yüksek görüyorum. Çünkü Trump için şu anda Çin açıkçası hani ekonomik noktada önemli bir rakip, önemli bir ve belki de beli kırılması gereken bir rakip durumunda.
Hı hı.
Bir taraftan bu var. Diğer taraftan Avrupa'da zaman zaman Trump'ın canını sıkan ve özellikle başına vurulması gereken bir ortak. Burada tabii dediğimiz gibi Trump'ın zaman zaman hangi politikaları izleyeceği, zaman zaman neler yapacağı bilinmiyor. Özellikle duygusal kararlar alan, ani tavırlar sergileyen birisi. Bunun dediğimiz gibi Amerika'da da dünya ekonomisinde de etkileri olacak. Şimdi tabii diğer taraftan Amerika'da sanayi üretimi yakından takip edilmişti. Aralık verisi çok önemliydi. %0,9 artış elde edilmişti. Bu piyasa beklentilerinin üzerinde gelmişti.
Hı hı.
Kapasite kullanımı ise 0,6 puan artışla %77,6'ya yükselmişti. Bu yumuşak iniş için ve resesyondan çıkış için veya resesyona hiç sürüklenmeme noktasında önemli bir işaret, önemli bir veri.
Kesinlikle.
Evet, enflasyonla da bir araya geldiğinde baktığımızda Fed'in yeni faiz indirimlerine gitme olasılığını özellikle 2 olarak 2025 için 2 olarak belirlenen faiz indirim sayısını 3'e veya 4'e çıkarmasını tetikleyebilecektir.
Burada da dediğimiz gibi özellikle sanayi üretiminde ve kapasite kullanım oranında artı enflasyon rakamlarında olacak gözümüz.
Evet. Hı hı. Evet.
Avrupa'ya da değinmek gerekirse Avrupa içinde en önemli beklenti, en önemli husus yine Avrupa Merkez Bankalarının atacağı adımlar ve yine oranın da gözü Trump'ta, Trump'ın izleyeceği politikalarda ki bunu Avrupa'daki endekslerde de gözlemledik.
Hı hı.
Avrupa'daki endekslerde kararsızlık hali olmakla beraber kimi alanlarda, borsalarda yükseliş, kimilerinde ise düşüş söz konusuydu.
Hı hı. Peki. Hı hı.
Bu sürdürülebilir mi göreceğiz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Tekrar görüşmeyi diliyoruz. İyi akşamlar Buğra Bey.
Peki, iyi akşamlar, görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyiciler, şimdi firmalarımız 2025 yılına girdikten sonra ciddi yatırımlar yapmaya başladı.